Şimdi nedir Denizli kebabının özelliği?
Aa,
Neden bu kadar lezzetli?
Denizli kebabının lezzeti kuzudan kaynaklanan bir şey. Tabii ki biraz da usuldan kaynaklanan bir şey canım. Sadece bir şey değil yani. Etin natürel sadece ocakta pişmesi bir. Bir de odun ateşinde, sakız odunu ateşinde pişiyor.
Odun ateşinde pişiyor. Saatlerce yavaş yavaş.
Saatlerde pişiyor. Bak aynen şöyle görsün. Şu an içeri boşalttık ama ocağın üstü yanıyor.
Aa,
Bu sabah attığımız kuzular şimdi tekrar yine sizin huzurunuzda bir kuzu daha atacağız içeriye.
vallahi çok güzel görünüyor ustam. Belki sabah saat 5'te geliyor.
Çok güzel.
Bu kuzuları atıyor.
Evet.
5-6 saatte böyle nar gibi kızarıyor.
Evet. Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
O zaman ustam,
Çok
Bir şey daha ilave etmek istiyorum.
Varol Bey.
Efendim bu kebaplarımız bakın hiçbir sos yok. Etin tamamen kendi lezzeti.
sos yok. Evet, şuna bak.
Harika. Yalnız bilmeyenler için biz bunu böyle mi servis ediyoruz? Hayır.
Nasıl?
Efendim bunun yağını, kemiğini ustamız burada özenle temizliyor.
Evet. İstersen
Temiz ustam.
Evet.
bir tanesini parçalayalım mı?
Temiz ustam.
Bir tane yapalım mı?
Aynen. Bence yapalım.
Tamam, bir tane yapalım beraber.
Bir tane temizleyelim. Hadi bakalım.
Hatta beraber yapalım o zaman.
Ustam harika bir kebap doğrayalım.
Buyurun. Şöyle
Allah.
satırımı iki sefer vuruyorum. Şöyle görüyorsunuz. Nasıl?
Ustam bu ne ya?
Lezzet.
Müthiş.
Müthiş bir şey. Olağan bir şey. Şöyle şöyle etini böyle ayırdıktan sonra şu kemiği, iri kemiği alıyoruz. Şöyle zaten el dedim zaten çıkıyorum zaten.
Evet yani dağılıyor o kadar yumuşak ki nar gibi.
Çıktı, çıktı, dağıldı.
Denizli'nin kebabını izliyorsunuz şu anda. İşte özel pidesi.
Bu. Bu içi etimizin bir de aynı zamanda et çıtır yağlı kısmı burası bak bunun.
Ustam üzerine bir de çıtır yağ koyalım mı?
Bak çıtır yağ Yasin bayılır.
Evet.
Aynen.
Ben de böyle löp etine bayılırım. Yani
Üzerine bir çıtır yağ bayılırız.
Şöyle yapalım, şöyle bak üzerinden şöyle. Kuzunun sırt kısmı bu.
aa,
Sırtından yağı aldık. Şimdi bunu da böyle doğruyoruz. Doğradıktan sonra şunu şöyle koyduk mu? Buyurun size iki kişilik kebap.
of ustam ne yaptın?
Bak o.
Vay vay vay.
Ustam üzerine yağı.
Şunu da böyle koyduk mu? Şuna bak. Bu ekmeğimiz de nasıl?
Of ustam ya.
Zaten bunun kebabın lezzeti var ama şu kuzunun kendi yağı bu.
Ya.
Kolesterol yapmaz. Hiçbir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Yok hiçbir şey yapmaz.
Vallahi
Çok sağlıklı.
Sağlıklı. Gayet.
sağlıklı bir şey. Nasıl oldu sizce?
Bence nefis oldu.
Vallahi.
Dayanamıyorum.
Bir dilim, bir dilim yiyelim.
Evet.
Evet ustam hemen.
Bir tane şöyle bak parça.
Hemen alıyorum.
Buyurun siz alıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Ama ben şöyle ekmeğini de alacağım bunun.
Şöyle. Ekmeğini de mi alacaksınız? Tamam.
Yani bu böyle yenir. Ya, elim yağ oldu ama.
Tamam. Yağlı ekmek. Yağlı ekmek. Ben size şöyle yardımcı olayım.
Şöyle.
Evet. Aynen. Nasıl bir şey görünüyor?
Ustam tarif edilmez, anlatılmaz, yaşamak lazım.
<laughs> Evet, evet, teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Çok güzel gerçekten.
Yasin arkadan bakıyor.
Ya o bizi seyrediyor şimdi.
O aynen.
<laughs> Evet, bu servis hazır. Şu anda rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yeriz.
Kebabı yedik, tatlısız olmaz dedi Varol Bey. Şimdi ne tatlı yiyeceğiz?
Kesinlikle efendim şu an Denizli, Muğla efendim bu bölgelere özgü tahinli, şekerli pidemizi yiyeceğiz.
Bayılırım.